Merhaba, saygıdeğer günlük. Bugün birini tanıdım ve biraz düşündüm. Gerçekten uzun zamandır görmediğim çapta zeki bir insan. Beni tarttı, ölçtü. Bu kadar kendimi tartılmış hissetmemiştim uzun zamandır. Hakkımda, kafasında bir şeylerin çalkalandığını, izlenimlerden yola çıktığını hissettim. Gözlerinin arkasında gördüm. Ufak bir ticaretten dolayı tanıştık. Sonradan tabii farklı şeyler öğrendim. Ama yanından ayrılırken aklımda şöyle bir şey vardı. Lan bu adam harbiden farklı bir kapasiteye sahip. Farklı bir işletim sistemi var. İnsanları ben işletim sistemleri olarak ayırıyorum. i üç, i beş, i yedi, i dokuz, hatta bunlara biraz daha spesifik baktığım zaman kaçıncı nesil olduğunu falan da bazen söylüyorum kendi kendime düşünüyorum. Mesela o neredeyse i dokuz işlemci veya i yedinin altıncı nesili falan, yani bayağı iyi bir işlemciye sahip bir arkadaşımızdı. Ama bir şey sezdim yani, böyle zeki olmanın dışında bir arkada background'da yani farklı şeyler dönüyor yani. Hızlı bir metronom var. Tık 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 tık. Olabildiğince hızlı ve işleri halletmeye yönelik. Her şeyi idare etmeye yönelik. Velhasıl sonradan öğrendiğime göre kendisi kokain bağımlısıymış. Şunu düşündüm ya, zeki insanların bağımlılığı olan yatkınlıkları nereden geliyor acaba? Yani neden tetikleniyor? Bir şeylerin sonucuna, ardını çabuk görmek mi? Çabuk sıkılmak mı? Daha çok bana çabuk sıkılmak gibi geliyor. Tatmin etmiyor seni hedefler, yaşantın vesaire. Mesela şey düşündüm sonra ya, kokain e, bağımlı oluyorsun ama zarar olmasa mesela müthiş bir zevk belli ki yani alıştıktan sonra hele bunlar çok şeyler yani. Tabii arada spot geçelim yani, o zararları bunlar kullanmayın falan. Tabii kullanmayın ama hiç zarar olmasa ya da zarar olmayan bir tanesi keşfedilse hiçbir şekilde yani. Yani olmadığı zaman titremeye falan girmeyeceksin ama müthiş bir keyfi olacak. Seni bulutların üzerine çıkartacak. Her şeyden arındıracak. Ama hiçbir zararı olmayacak. Umarım bir gün bulurlar. Çok da bağımlılık yapmayan, el titretmeyen. Çünkü ben mesela sigara içiyorum. Ee, sigarayı bırakmayı daha önce çok denemiştim. Defalarca denedim. Ama son yıllarda bırakmayı bıraktım. Artık sigarayı bırakmıyorum. Şunu düşündüm yani. Ben sigara içmeyi seviyorum. Bir masaya böyle bir çizdim yani kafamda. Görsel olarak. Dedim ki sigara içmeyi seviyorum.
Neden bırakmalıyım? Bir. Koku moku. Tamam. Sebeptir. Ama insanlarla çok içli dışı çok yakın olan birisi değilim. Bu birincisi. İkincisi de bana bir kere, sadece bir kere üf, işte ya sigara üf, falan yapan bir insana bir daha da yaklaşmam. Buna imkanım olduğu sürece uzak dururum. Sevmediğim bir tepkidir. Tabii ki insanlar nefret edebilir. Çok normal. Sigara kokusu kötü bir şey yani. Kötü bir koku. Ama ben de bunu seviyorum. İnsanları rahatsız etmemek için de herkesten uzak dururum eğer istemiyorsa kesinlikle. Yani sigarayı tercih ederim genelde insanlardan ziyade. Arada kalırsam eğer sigarayı tercih ederim diye düşünüyorum. Ee, ikinci sebebe geliyoruz. Sağlık sebepleri. Nefes darlığı. Nefes darlığı çok pis bir şey. Hastalıkta falan aklıma geliyor şimdi bazen. Çok kötü yani, yaşam standartlarını acayip bir ölçüde düşürüyor. Bazen bu reflü gibi bir şey var bende, bilmiyorum. Yemek yiyince böyle bir tıkanıklık hissediyorum. Ama sigaradan olmadığını biliyorum. Şu anlık böyle bir şey yok bende. Sigara odaklı değil. Daha çok yemeklerden sonra oluyor. Bir saat, bir buçuk saat falan. Ondan sonra sağlık bana deseler ki yetmiş beş yaşında öleceksin. Sigara içmezsen eğer. İçersen de altmış beş yaşında öleceksin. Aşağı yukarı hadi on yıl. E şimdi kardeşim ölümün şeyi yok ki. Yani çok sağlıklı yaşadım. İşte zeytinyağlı, işte brokolilerle falan. on numara. Az kırmızı et tükettim hatta yani sigarayı bırak. Dikkat ettim, spor yaptım. Abi ölürken yine acı bir şey yani ölüm. Tabii ki. Hayatı anlamlandırması falan felsefi açıdan tabii ki öyle. O açıdan güzel ama onun dışında yine bir sağlıksızlık, sıhhatsizlik durumunun zirveye çıkmış hali ölümü getiriyor işte sana. Damar tıkanıklığı, şudur budur, yaşlılık diyoruz en son bunlara. Genel tanı olarak. İyi ihtimalle. E yine kötü bu ölüm. yetmiş beşte de kötü. Düşündüm ya Hasan, harbiden ciddi ciddi dedim yani. Kendi kendine bir düşün. altmış beş yaşına kadar yaşayıp sigara içtiğin bir hayatı mı tercih ediyorsun? Yoksa yetmiş beş yaşına kadar bir sigara diyeti yaparak geçirdiğim bir hayatımı? Ben altmış beşi tercih ediyorum ya. Gerçekten. Ya gerekirse biraz daha az uyuyayım. Ya da boş şeylerle daha az uğraşayım. Eğer yaşama bir şey katacaksam, yani bilmiyorum, katmaya değer mi? Onu da anlamıyorum. Ömür süresi de insanın tamamen bilincine göre de değişiyor. Benim için hayat daha farklı akıyor olabilir. Bu işte otuz senede ben belki elli sene yaşayabilirim. Benim yaşadığım elli senede başka bir adam seksen sene gibi yaşayabilir.
Çok farklı hayat, yani çok farklı süreleri, çok farklı yaşamlar sığdıra, sığdırılabilir. Eğer mesele sığdırmak mı? O da ayrı bir mesele yani. Dallı budaklı şimdi. E ben bunu tercih etmiyorum. altmış beş yaşında sigara içerek öldüğüm bir hayatı tercih edebilirim. Yani ölümün son beş senesi ağrılar, sızılar içerisinde falan olma durumu belki can sıkabilir. Ama diğer koşulda ağrısız, sıkıntısız mı geçecek? Yani bu ihtimalleri göz önünde bulundurduğum zaman ben şu an için en azından sigara içmeyi tercih ediyorum yani. Hoşlanıyorum çünkü. Yani özellikle yemekten sonra içtiğim falan sigaralar böyle tatlı oluyor çayın yanında falan. Seviyorum yani. Eğer ileride başka bir şey için bilenmezsem, kendimi kandırmazsam şu an için benim için çok önemli bir sorun değil açıkçası. Böyle vaziyet. Evet, saygıdeğer günlük. Bir gün daha tükettik. İyi geceler bana.